on beş on beş diye duyurduk ama erkene aldık ki konuşacaklarımız eksik kalmasın, konuşabilelim istedik bugün. Birinci olarak öğretmenlerimizi konuşacağız. Deprem bölgesindeki öğretmenlerimiz çok sayıda mesaj yazıyorlar Sayın Özbay. Ama diğer yandan ben izleyicilerimize de duyurdum. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in, kendisi bakan ama bir yandan da milletvekili adayı, Ordu'daki okul ziyareti öncesinde yapılanlar, yaşananlar. kırk kişilik mevcutlu sınıfların otuza indirilmesi, öğrencilerin merdiven boşluğuna kantine gönderilmesi. Öğrenciler mi saklanmış Sayın Özbay?
Evet, şimdi tabii biz açıklamamızda şunu ifade ettik. Dedik ki kırk kişilik, elli kişilik, hatta altmış kişilik sınıflar var bu ülkede.
Tabii.
Öyle çocukları sınıftan eksiltmekle, bakan geldiğinde duvarları boyamak, sıraları çıkarmakla bu kötü tabloyu ortadan kaldıramazsınız. Gerçekleri gizleyemezsiniz. E, basında gördüğüm kadarıyla elli sayısı döndüğünde bu, bunun üzerinden bir açıklama yapmaya gerek duymuşlar. Ülkü Hanım, şunu sormamız lazım.
Buyurun.
Bütün yurttaşlar şunu düşünmesi lazım. O sınıfta kendi çocuğunun olduğunu düşünmesi lazım. Diyelim ki sınıfın mevcudu otuz iki ve bir sıra var. O iki kişilik oturacağı sıra sınıftan çıkarıldı ve bakan için daha uygun bir ortam sağlandı. Bunun iki olması, on olması ya da yirmi olması mı sorun? Yoksa bakana göre hazırlanan bir daha iyi eğitim ortamı görüntüsü mü? Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da diğer bakanlıkların kamu önünde yapacağı şova eğitimde her şey iyiymiş gibi görüntü açısından mı bakacağız olaya? Ee, bakanın gittiği okulda evet kırk kişilik sınıf otuz kişiye düşürülmüştür. Sıralar dışarı çıkarılmıştır. Hatta Bakan Bey birinci ve üçüncü sınıfları ziyaret etmek istediğini ifade ettiğinde, tabii burada şunu da iddia etmiyorum. Bu bakanın talimatıdır diyemem ama bakanın danışmanlarının öncesinde gidip bu hazırlıkları yaptığını biliyoruz. Üçüncü kattaki sınıfın bakan geleceği zaman iki sınıf yakın olsun diye birinci kata indirildiğini, sınıfın duvarlarının gelmeden önce boyandığını, diğer sınıf duvarlarından daha farklı olarak hazırlandığını, o sınıftan sıraların çıkarıldığını, hatta bazı iddialar var ama bu iddiaları tabii e, sübuta ermesi üzerinden dillendirmek bize yakışır. O nedenle söyle, söylemeyeceğim ama üstü kapalı şunu ifade edebilirim.
Tamam.
Öğrencilerin, hatta öğretmenlerin kim olacağına kadar yönlendirmelerin ve tercihlerin yapıldığı sınıfların ona göre hazırlandığını biliyoruz. Bu yalnızca oradaki ziyarette değil, bakanın deprem bölgesine yaptığı ziyaretlerde de önceden dronların hazırlandığı, çocukların dışarıda oyun oynarkenki görüntüleri, sanki her şey yolundaymış gibi bir görüntünün sağlandığını görüyoruz. Şunu görmek lazım. Öğrenciler kimsenin seçim sürecindeki dolgu malzemesi değil. Öğretmenler, eğitim emekçileri de orada onların bir dekoru falan değil. Yani biz orada eğitim emekçileri dekor değil, eğitim ortamları birilerinin şov için kullanacağı yerler değil ve öğrencilerimiz de kimsenin siyasi propagandasının şovuna dönüştüreceği dolgu malzemeleri değil.
Tabii.
Bunun altını çizmemiz lazım.
Biz bakana şöyle seslenmiştik. Bakın eğitimin bir değerler eğitimi kapsamı vardır Ülkü Hanım. Bu iktidar döneminde de çok dejenere edilmiş bir kavram. Değerler eğitimi, evrensel değerler vardır. İyilik, kötülük, eşitlik, adalet gibi. Bunların en önemlilerinden biri nedir biliyor musunuz? İyi örnek olmak. Ve ben bakana sosyal medyadan şöyle bir çağrı yaptım. Hem bakan hem milletvekili adayı olamazsınız. Kamu görevlileri, bugün öğretmen arkadaşlarımız milletvekili adayı olduğunda görevlerinden istifa ediyorlar. Açlık sınırına yakın ücrette aldıkları maaşlarından bile fedakarlık yapmaları gerekiyor.
Evet.
Muhtarlar görevlerinden ayrılmak durumunda geliyor ama bakan bakanlığın imkanını kullanarak milletvekilliği propagandası yapıyor ve buna okullarımız da alet ediyor. Bunun neresinden baksanız tutarsızlık. Bizim için oradaki her bir çocuğun bakan gelecek diye o sınıftan çıkarılması, o sıraların çıkarılması, bakan gelecek diye duvarların boyanması hepsi bizim için eğitim açısından, bir eğitimci açısından kabul edilemeyecek kadar e, kötü örneklerdir.
Evet.
Biz eğitimin o değerler eğitimde olduğu gibi bakanı ve bu anlayışı iyi örnek olmaya davet ediyoruz.
Evet.
Hem bakanlıktan ayrılmasını hem de bir kez daha öğrencilerimizi böyle dolgu malzemesi olarak kullanmamalarını tavsiye ediyoruz.
Ee, Sayın Özbay, bu arada az önce söylediğim e, bağlantıya da gitmek zorunda kalıyoruz. Size özürlerimi iletiyorum deprem bölgesini, çünkü özellikle sizin de uygun olduğunuz bir günde konuşalım. Orada yaşananlar da çok önemli.
Şunu söyleyelim Ülkü Hanım, şartsız tayin hakkı verilmesi lazım bölgedeki öğretmen arkadaşlar.
Bunu konuşalım Sayın Özbay, daha detaylı konuşalım.
Şartsız tayin hakkı, bunu ifade edelim. Tamam. Deprem bölgesinde depremden çok ciddi şekilde etkilenen eğitim emekçilerinde haklı talepleri var. Eğitim emekçilerinin genel taleplerini duymayanlar bu büyük felaketten sonra da oradaki mağduriyetleri duymaz, görmez, anlamaz oldular. Deprem bölgesinde de yine eğitimin yalnızca adı var. Ee, isim olarak eğitim var ama aslında burada eğitimin kendisinden bahsetmemiz mümkün değil. Bir reklam süreci var orada. Yine her şey normale dönmüş gibi. Seçime giderken bu güçlü iktidar her şeyi çözmüş, eğitim ortamlarında sağlamış gibi. Ama Malatya, az önce ifade ettiğiniz Adıyaman, Hatay, Maraş ve bunun yanında Gaziantep'in Nurdağı ve İslahiye ilçeleri özellikle şu anda en temel insani ihtiyaçların bile çözülmediği yerler.
Evet.
Barınma ihtiyacı çözülmemiş. Az önce bakın yayına bağlanmadan önce Nurdağı'ndan bir öğretmen arkadaşımız aradı. Dedi ki ben normal izinliyken bile idari iznimi iptal edip bölgede çalışmak istedim. Ama yalnızca şunu istedim. Okulum nerede olacak? Ben nerede barınacağım? yetmiş gün geçmiş neredeyse, hala en temel insani ihtiyaçlar çözülmemiş. Yani insanların barınma ihtiyaçları çözülmemiş. Mesela Nurdağı'nda konteynerden, çadırdan bir okul yapmışlar. Rüzgarda o da uçmuş gitmiş. Yani şu anda bölgede tamamen kendi kaderine terk edilmiş durumda insanlar. Temiz içme suları yok, elektrikleri yok, barınma ihtiyaçları çözülmemiş ve bu insanlar da şunu istiyorlar. Zaten çok büyük bir felaketten çıkmışlar. Küçük çocuklarıyla beraber binlerce kilometre uzakta bir yere yerleşmişler. Bu insanların barınma sorununu çözmeden, çocukları gece yatağa yatarken ağlarken hadi gel burada çalış demek nasıl bir akıldır, nasıl bir mantıktır? Bakın Ülkü Hanım, biz eğitim ortamları için hep şunu ifade ettik.
Eğitim ortamları, okullar yalnızca derslerin anlatıldığı yerler değildir. Aynı zamanda bireyin gelişimi, toplumsal iyileşmenin sağlandığı rehabilitasyon merkezleridir. Ama bu kadar ağır bir felaketten çıkmış insanları siz zorla orada görevlendirirseniz nasıl bir rehabilitasyon süreci sağlamış olacaksınız?
Evet.
O nedenle deprem bölgesindeki eğitim emekçilerinin haklı talebi olan şartsız tayin hakkı muhakkak verilmeli. Gönüllülük esaslı buradaki süreç sürdürülmeli, oradaki çocuklarımız da mağdur edilmemeli ama yetmiş gün geçmiş, şunun hesabı da sorulmalı. Hala en temel insani ihtiyaçlar nasıl çözülmez, nasıl çözülemez? Hani her şeye hazır olan devletimiz depremden önce almadığı tedbirler sebebiyle doğal bir afeti felakete dönüştürmüşken yetmiş günde hala bir konteyner okulu bile, bir konteyner barınma yerini bile nasıl sağlayamamıştır? Bunların da hesabı sorulması lazım. Bölgedeki eğitim emekçilerinin haklı taleplerinde artık duymaları lazım. Bakan şu anda Ordu'da milletvekilliği peşinde koşuyor ve orada bakanlığın imkanını kullanarak Ordu'ya ne yatırımlar yapacağını söylüyor. Orada top dağıtıyor çocuklara, çocuklarla fotoğraf çektiriyor gülerek ne kadar güzel diye. kırk kişilik sınıf otuz kişiye düşürülüyor. Gireceği sınıf boyatılıyor. Gireceği sınıfta öğretmenin kim olacağı, öğrencilerin kimler olacağına kadar seçimler yapılıyor. Ama hakikatleri gizleyemezler Ülkü Hanım.
Bu arada Ordu'nun da e, Bakan Özer'in seçim bölgesi olduğunu söyleyelim.
Gerçekleri gizlemeye güçleri yetmez. Biz de, biz de şunu yapıyoruz Ülkü Hanım.
Buyurun.
Evet, biz de, biz de şunu yapıyoruz. Biz diyoruz ki kral çıplak. Gerçekleri gizleyemezsiniz. Bugün çocuklarımız okullarda aç ve susuz. Bugün deprem bölgesinde yüz çocuktan yirmisi ancak okul diye diyebileceğimiz, o da sözde okul diyebileceğimiz yerde. O nedenle şu hesabı yaptık ve depremle ilgili de bir rapor paylaştık kamuoyuyla. Bölgede üç milyon üzerinde öğrenci var. iki yüz elli binin yalnızca naklinin olduğunu söyledi Sayın Bakan. O zaman diyoruz ki biz üç milyon öğrenci geriye kaldığına göre ve bizim oradaki öğretmen arkadaşlarımızın tespitine göre yüz kişiden yalnızca yirmisi yirmi beşini okul ortamlarında, sözde okul ortamlarındaysa yaklaşık iki milyon dört yüz bin öğrencinin nerede olduğu. Neden biliyor musunuz Ülkü Hanım? Bakın burada devam zorunluluğu gözetilmiyor. Bu doğrudur. Yani depremden etkilenmiş o çocuklar geldi gelmedi diye devamsızdan bırakamazsın. Ama devam takibini yapmak zorundasın. Neden devam takibini yapmak zorundasın? Okula gelmeyen çocuk acaba ne durumda şu anda? Okula gelmiyor da sen devlet olarak barınmasını çözmediğin için, beslenmesini çözmediğin için, kıyafetini çözmediğin için acaba bölgede tarikatların, cemaatlerin elinde mi?
Ya.
O nedenle devam takibinin yapılmaması bilinçli mi yoksa iş bilmemezlik mi? Bunun da hesabını kamu önünde bir kez daha sormak isterim. O çocuklarımızın nerede olduğunu takip etmekle sorumlu bir Milli Eğitim Bakanlığı olması lazım. Seçim çalışması değil, bu ülkenin çocuklarını ve eğitim emekçilerini düşünen bir Milli Eğitim Bakanı ve Milli Eğitim özlemiyle diyorum ben.
Evet, her konuşmamızda yine üzerinde durmamız gereken ve soru sormamız gereken başka bir başlık daha ortaya çıkıyor. Sayın Kadem Özbay, devam zorunluluğu yok. Çocuklar nerede, kimin elinde, bilinçli bir tercih mi, bilinçli mi yapılıyor, beceriksizlik sonucu mu bu yaşanıyor? Hepsi çok önemli. Bir şey daha soracağım. Ee, yine bir canlı bağlantımız olana kadar atanamayan öğretmenler meselesi. Az önce Meral Akşener Millet İttifakı iktidarında yüz bin atanamayan öğretmenin bir ayda atanacağını söyledi. Ne dersiniz efendim, öğretmenlerimizin bir de atanamamak gibi büyük bir sorunları var.
Evet. Yani sayı neredeyse bir milyona yaklaşacak Ülkü Hanım. Bakın ülkede bir umut tacirliği yapılıyor ve bu devlet eliyle yapılıyor. Şu anda eğitim fakültelerindeki öğrenci sayıları, öğretmen olma umuduyla bekleyen öğrenci sayıları beş yüz bini geçmişken diğer fakültelere de pedagojik formasyonun adeta parayla satılarak öğretmenlik hakkı verildiğini görüyoruz. Öğretmenliğin bir seçmeli derse indirgendiğini görüyoruz. Bu da sayının çok kısa zamanda bir milyona yaklaşacağını görüyor. O nedenle yüz bin atama başlangıç olarak doğru kabul edilebilir bir tercihtir. Ancak daha fazla öğretmen adayının da dışarıda beklediğini unutmamak lazım.
Evet.
Kalabalık sınıfları, derslik ihtiyaçlarını düşündüğümüzde bu öğretmen ihtiyacının da burada bekleyen arkadaşların da karşılanacağını görmek lazım. yüz bin atama şu, şu nedenle önemli Ülkü Hanım. Çünkü devlet zaten her yıl yüz bine yakın ücretli öğretmen alıyor. O nedenle Millet İttifakı'nın yüz bin atama başlangıç sözü doğru bir söz. Ücretli öğretmen diye bir istihdam şekli olmaz. Bu siyasi iktidar döneminde asgari ücretin altında bir ücretle ücretli öğretmenlik bir istihdam programı politikası haline dönüştü.
Evet.
Ne demek ücretli öğretmen? Bugün herhangi bir işletmede asgari ücretin altında birinin çalışıyorken görseniz devlet orayı kapatır, orayla ilgili tutanak tutar. Ama bugün devletin okullarında yüz bine yakın öğretmen arkadaşımız ücretli istihdam ediliyor. O nedenle başlangıçta yüz bin atama doğru bir söylemdir. Ancak çok daha fazla atama bekleyen öğretmen arkadaşımız olduğunu unutma, unutulmamalı. Burada da asıl doğru çözüm istihdam ve planlamanın birlikte yapılması lazım. Ee, üniversitelere alınacak öğretmen adayı sayısı ve atanacak öğretmen adayı sayısında bir plan.
Tabii.
Bu da nasıl yapılır Ülkü Hanım? Devlet Planlama Teşkilatımız vardı. Bu iktidar döneminde kapatıldı biliyorsunuz. Devlet Planlama Teşkilatı tam da bunun içindir işte. Ne kadar istihdam, ne kadar planlama buna göre bunu yapabilmek içindir. Ee, onun yerine başka e, sarayda bulunan ve kontrolünde olan e, yerler oluşturdu, kurumlar oluşturuldu. Ama Devlet Planlama Teşkilatı aslında bu planlamaları yapmak içindir. Ee, üniversiteler yine yalnızca öğrencilerin oraya gideceği, velilerinin ve öğrencilerinin müşteri gözüyle bakıldığı bir yer olmaması lazım. Planlamaya göre e, öğrenci mezun edilmesi lazım. E, burada da ciddi bir sayı var ama Millet İttifakı'nın yüz bin atama başlangıç olarak e, en azından öğretmen arkadaşlarımız için bir müjde özelliği taşıyor tabii.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay. Yine aynı şekilde bitireceğim daha önceki yayınlarımızdaki olduğu gibi. Dileriz ki eğitimimize dair çok güzel şeyleri konuşacağımız günler sizinle de yakındır. Sağ olun efendim.
Evet, sağ olun, teşekkürler.